Bilindiği üzere 23 Nisan Çarşamba günü İstanbul'da yaşanan şiddetli sarsıntıyla korku dolu günler geçirdik, geçiriyoruz. İlk olarak depremden etkilenen herkese geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Can kaybı yaşanmamış olması en büyük tesellimiz olsa da deprem büyük bir paniğe ve endişeye neden oldu. Birçok vatandaş geceyi dışarıda geçirirken ünlü isimler de yaşadıkları korku dolu anları paylaştı. Kimi karavanında sabahlayıp, kimi çadır kurarken magazin hattı ekipleri de depremden sonra ünlü isimlerle buluştu. İzliyoruz.
Ülkemize geçmiş olsun.
İstanbul'da korkutan deprem.
İstanbul'da tekrarlamak gerekirse saat 12.50'de gerçekleşen bir deprem sonrası şu anda halk sokağa dökülmüş durumda.
Kimi koşarak, kimi çığlık çığlığa kaçtı. Kimi de o anlarda kendince önlemler aldı.
Hayat üçgeni dediğimiz şeylerden tersini yaratmaya çalıştı.
Kimi karavanda, kimi çadırda, kimi sokaklarda geceyi geçirdi.
Eve giremiyoruz. Dünden beri çok aşırı korktuğu için eve giremiyoruz. Giriyoruz evde huzursuz, aşırı korkuyu.
İstanbul 23 Nisan'da kabus gibi bir gün yaşadı. Marmara Denizi Silivri açıklarında 6,2 büyüklüğünde meydana gelen sarsıntı mega kentte büyük bir paniğe ve endişeye neden oldu.
İstanbul'da tekrarlamak gerekirse saat 12.50'de gerçekleşen bir deprem sonrası şu anda halk sokağa dökülmüş durumda.
Milyonlarca vatandaş sokaklara dökülürken ünlü isimler de yaşadıkları korku dolu anları paylaştı. İşte o isimlerden Fulya Zenginer deprem anında kayıttaydı. Evinde video çekerken depreme yakalanan Zenginer'in korku dolu anları an be an kayda alınırken depremin şiddeti de görüntülere yansıdı.
Koruma sağlıyor hem de böyle. Mila, Mila, Mila.
Ünlü rapçi Sefo depreme uykuda yakalandı. Kapıdan panikle çıktığı anlarsa evinin güvenlik kamerasına yansıdı. İstanbul'da meydana gelen depremin etkileri sadece insanlar üzerinde değil, hayvanlar üzerinde de hissedildi. Sefo'nun sevimli dostları korkuyla kaçarken ünlü rapçi de şoku atlattıktan sonra kedilerini ardında bıraktığı için pişmanlığını ve üzüntüsünü dile getirdi.
Çıplak ayak donla kaçtım dışarıya. Kediler falan umurumda olmadı ya. Kaç senelik kedim ya Bonita.
Bakmadım suratına ya, ben ne kötü bir adammışım.
Influencer Damla Altun depreme evinde yakalandı. Şiddetli sarsıntının etkileri adeta tüm çıplaklığıyla gözler önündeydi. Uzun süredir yaşadığı Ayvalık'tan çekimler için İstanbul'a gelen Armağan Çağlayan, İstanbul'da 6,2 şiddetindeki depreme çekimde yakalandı. Panik olan Armağan Çağlayan bir ara kalbini tutunca çekim ekibini de endişelendirdi.
Bir süresi var değil mi? Mesela ben yüzümü gerdirsem kaç yıl gidiyor bu bana? 5 yıl mı? 10 yıl mı?
Ya aslında öyle
Aa!
tahmin ettik depremde yakalandı. Evet, geç.
Neyse az kaldı bitiyor.
İyisiniz değil mi?
İyiyim ya.
Kimi de deprem sonrası anları paylaştı. Depreme uykuda yakalanan Ece Seçkin, tuzla buz olan dolabını ve kırılan ödüllerini paylaştı. 6,2 büyüklüğündeki depremin ardından artçılar devam ederken birçok vatandaş gibi ünlü isimler de geceyi dışarıda geçirdi. Şevval Sam Cihangir'deki karavanında sabahladı.
Şarkıcı Şevval Sam, Cihangir'de bulunan karavanında deprem sonrası konaklıyor.
Vilma Eles ve Özcan Deniz ise çareyi evlerinin bahçelerine çadır kurmakla buldu. İstanbul'da
Şimdi çok kısa bir ara, sonrasında tekrar sizlerle birlikte olacağız.
yaşarken tv100 magazin hattı ekipleri depremden bir gün sonra ünlü isimlerle buluştu. Muhabirimiz Onur Üçkarışoğlu'nun ilk durağı Cihangir oldu. Oğulcan Engin o anları anlattı.
Biz evdeydik. Hemen o hayat üçgeni dediğimiz şeylerden bir tanesini yaratmaya çalıştık.
Kim vardı yanınızda?
İlayda ile beraberdik. Sonra biz de yani baktık bir yıkım falan bir şey yok. Yani bizim binada. Biz de güvenli şekilde terk ettik. Dışarıda biraz zaman geçirdik. Sonra tekrar evimize döndük.
Sevgilisi İlayda Alişan'la evde depreme yakalanan Oğulcan Engin kendi güvenliklerini sağladıktan sonra yakınlarına ulaştıklarını paylaştı.
İlayda Hanım çok panik oldu mu? Siz sakinleştirdiniz mi o an?
Yok, olmadı ya. Çok çok hissetmedik aslında. Çok hissetmedik biz. Yani biraz daha şanslıyız. Biz çok hissetmedik.
Büyük geçmiş olsun diyelim tekrardan sizlere.
Sizlere geçmiş olsun. Ülkemize geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hadi görüşürüz.
Magazin hattı ekibi daha sonra soluğu geceyi arabada geçiren Duman grubu solisti Kaan Tangöze'nin eşi Kıvılcım Ural'ın yanında aldı.
Evet Kıvılcım Hanım merhabalar, nasılsınız?
Aa, merhaba.
Büyük geçmiş olsun bu arada.
Deprem için değil mi?
Evet. Yani yaklaşık 6.2 şiddetinde bir deprem yaşandı ve biz de kapı kapı geziyoruz bütün ünlerimize, yani durumları iyi mi diye.
Ya evet, herkese geçmiş olsun, gerçekten korkunçtu hepimiz için. Zaten depremden travmatik bir jenerasyonuz biz yani. Öyle umarım kimseye bir zarar gelmeden, daha da devamı olmadan iyi bir şekilde atlatmışızdır.
Siz nasıl yakalandınız efendim?
Ya biz çok korktuk, aşağı indik. Yani annem vardı, kızım vardı. Kaan turnede, bir doğu turnesinde şu an. İşte biraz böyle değişik bir şeyler de oldu. Yani dışarıda yattım.
Siz arabaya mı indiniz bir anda?
Evet, ben arabada yattım.
Deprem sonrası yaşadığı trajikomik olayı da mikrofonlarımızla paylaşmayı ihmal etmedi.
Şimdi Kaan turnede olduğu için arabanın da anahtarı sanayideydi ustada. Bir anahtarın şarjı bitmişti. Bana şey dedi, hani aşağıda durun, arabada durun, hani tedirgin olmayın, daha rahat edersiniz, orada kalırsınız. Tamam dedim ben. Sonra bir anda böyle işte bir ustanın anahtarı getirdi. Tamam dedim, aldım anahtarı falan. Aşağı indik, işte konuşuyoruz dedi. Geldi mi usta dedi. Geldi dedim. Anahtarı dedim getirdi falan. İndik aşağı otoparka. Bir baktık. Kaan arıyorum. Araba nerede? Aa dedi. Araba dedi. Ben dedi dün dedi senin arabayla gittim dedi havaalanına ben dedi. Ne falan. Ama havaalanında da vermiyorlar öyle hemen arabayı. İşte izinler, mailler falan filan. Neyse zar zor gidildi, alındı falan filan derken gün bitti zaten. <laughs> Gün bitti.
Cihangir'de yaşayan oryantal dansçısı ve şarkıcı Didem Kınalı depreme banyoda yakalanınca adeta neye uğradığını şaşırdı.
Valla ben banyoda yakalandım duştayken. En kötüsünü yaşadım herhalde.
Herkesin kabusuydu bu arada.
Yemin ederim o kabusu ben yaşadım ve aklıma da yani öyle bir sallandım ki düşecektim neredeyse. Aklıma deprem de gelmedi, böyle niye ne oluyor falan oldum. Kedimle köpeğim hemen yanıma gelince daha deprem olmadan yanıma gelmeye başladılar. Camı açtım, ne oluyor diye bağırdım. Yani bornozu aldım üstüme, kafam köpüklü. Ne oluyor diyorum, deprem oluyor aşağı in diyorlar.
Camdan cama.
Evet ve 5. kattayım, çok korktum yani, çok uzun süre eve giremedim. Kedimi köpeğimi aldım ve dışarı çıktım.
Deprem sonrası evde yalnız kalmaktan korkan Didem Kınalı gece boyunca aldığı önlemleri anlatırken İstanbul'dan taşınmayı düşünmeye başladı.
Yeğenimi aradım, kardeşimi aradım, Miraç'ı bana gönder dedim. O da 14 yaşında ama hani bir şekilde hani birbirimize destek olalım diye kapının ağzında yattık yani, hani üst katta yatmadık. Altta yatalım dedi, kapıya yakın olsun. Kapıyı kilitlemedik. Şey diye düşünüyorum ya, evi satıp bir konteyner alsam diyorum. Hani ondan Onu da düşünmeye başladım. Çok enteresan yani.
Etiler'de ise deprem sonrası hala eve girmekten çekinen ve bir kafede kalan Metin Yıldız ve eşi Elvan Yıldız kameralarımız karşısındaydı.
Depreme evde yakalandık. Ben mutfaktaydım, kahvaltı hazırlıyordum. Hanımefendi de bebekle uğraşıyordu içeride. Böyle bir tık tık falan. Ama 1999 depremini yaşamış biri olarak bu bana böyle küçük bir artçı gibi. Yani hiç korkmadım, telaş etmedim, panik yapmadım. Hatta çok aşırı rahat olduğum konusunda da serzenişte bulunuyor. Bu ne rahatlık falan diye. Benim için küçük normal bir şeydi yani. Dışarıya bile çıkmazdım normalde ama ilk depremini yaşadığı için Ceylan Hanım çok korktu. Deprem anında böyle bembeyaz oldu yani. Sabahta işte 4-5 saattir de burada diyeceksiniz ki hani sen depreme böyle mi çıkıyorsun? Benim bir işim vardı, röportajım vardı. Oraya gittim geldim. 5 saattir bebekle
Bu halde.
Pijamalarınızla dışarıya
burada.
Aynen öyle.
Deprem anında Metin Yıldız ne kadar sakinse eşi Elvan Hanımsa bir o kadar korku ve panik halindeydi.
Hani böyle sesim falan gitti, böyle bembeyaz oldum. Çok korktum ya. Hala korkuyorum. Şu anda panik halindeyim. Çatır çutur duvar seslerini hatırlıyorum. Çatır çutur bir ses. Sonra böyle dan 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 bir şey.
Bir gündür siz dışarıdasınız ve kafede devam ediyorsunuz.
Evet, hem de pijamayla.
Sabahtan beri burada. <laughs> İşte burada arkadaşlarla vakit geçiriyoruz. <laughs>
Eve girmeyi düşünüyor musunuz bu arada? Yani bugün özel.
Yani ben istemiyorum tabii ki de mecbur yani, hava çok soğuk. Keşke sıcak olsaydı.
Ya arkadaşlar herkes yardımcı oluyor eyvallah da bir ara dışarıya çıktım, döndüm baktım Rıdvan Dilmen'in kucağında bizim bebek.
Mecburuz.
<laughs> Baktım Rıdvan Dilmen'in kucağında, ben de bir fotoğraf çektirdim. <laughs> Çok severim, Fenerbahçeliyim. Fenerbahçeliyim bu arada.
Panik halindeki eşini sakinleştirmeye çalışan Metin Yıldız, eşiyle tezat ruh hallerini deprem uzmanları Profesör Doktor Naci Görür ve Profesör Doktor Şener Üşümezsoy arasındaki fikir ayrılığına benzetti.
Şöyle bir şey var, ülke ikiye bölünüyor bu gibi durumlarda. Bir Şener Üşümez soycular, bir Naci Görürcüler. Ben Şener Üşümez soycuyum. Deprem falan olmayacağını beyan ediyor. İçim rahatlıyor, kendimi iyi hissediyorum, ben ondan yanayım. O Naci Görürcü. Olacak, oldu olacak, İstanbul'u boşaltın. Ya İstanbul'u boşaltın nedir ya? Bir de hocam çok da değerli bir hoca, saygı duyuyorum ama hemen İstanbul'u boşaltın ne? Nereye gidelim Allah'ını seversen.
İki uzmanın deprem kavgası büyürken Naci Görür ve Şener Üşümezsoy'un fikir ayrılığı bu kez tarihçi, akademisyen ve yazar İlber Ortaylı'ya soruldu.
Bunların ikisi bunu bir karar veremedi, ben vereceğim öyle mi?
Evet hocam, son sözü size bıraktı herkes.
Ne kadar ne kadar keskinsiniz ya. Tam adamını buluyorsunuz yani.
Yorumunuz olacak mı hocam?
Tarihte üst üste deprem olmamış.
2 hafta aralıklı. Onu bilirim size ama bu olabilir, olmuyor demek değil yani.
Vatandaşların deprem endişesiyle hala sokaklarda uyuduğu hatırlatılan İlber Ortaylı, şehirde yaşanan panik ve kaos havasını da eleştirdi.
İnsanlar evlerinde uyusunlar mı hocam?
Hayır, uyusunlar da doğru dürüst ev yapıp uyusunlar. Japonya'da böyle deprem hiç kimse sokakları arabalarla atlayıp karayollarını kapamıyor değil mi?
Hocam İstanbul'u terk edin diyor Celal Hoca.
Kim?
Celal Şengör İstanbul'u terk edin diyor.
Zamanında etsin yavaş yavaş. Bir günde hepsi terk ederse olmaz.